Tamam, çok güzel. Haydi Allah. Çekiyor muyum bu?
Çekiyorum, evet.
Güzel.
Haydi Yusuf.
Uykum kaçtı ya.
Hadi aynalı aynalı aynalı. Çok güzelsin. Çok güzel bir parça.
Güzel, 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 güzel parça. Yusuf süpersin.
<laughs> Harikasın.
Dedim sana kalamar diye, değil mi? <laughs>
<laughs> Eline sağlık. Vay güzel. Beyler metreyi açın.
Metreyi araya sıkıştı.
Metreyi nereye koydun?
Burada. Geç böyle istiyorsan ben yerine geç.
Ölçünceye kadar kapatmıyorum.
Ha?
Ölçünceye kadar videoyu kapatmıyorum değil mi?
Fark etmez. Zaten alıkoyacağız her türlü. Yusuf ölç şey metreyi aç.
Aç kalsın.
Lan Yusuf buna küçük mü dedin sen?
Yatırıyorum. Evet. Kaç santim Yusuf? 63 mü?
63 evet.
Üstten gelsene İbrahim.
Üst doğru doğru.
Tamam yok. Alıkoyuyoruz zaten.
Üst doğru.
63 santim. Alıkoyuyoruz değil mi?
Evet, alıkoyuyoruz.
Salıyor muyuz? Alıkoyuyoruz. He?
Bence alıkoyalım.
Tamam. Çok güzel. Bak çok balık var ona göre ha. He?
Yakala bırak için mi?
Yakala bırak için mi yapak? Alıkoyak. Hemen karar verin. Bazıları ver.
Ne diyorsanız ben.
İbo bazıları ver. Hayvanı yaşatalım.
Açtım.
Yusuf sen karar ver.
Siz ne derseniz abi, ekip olarak karar verelim.
Bırakalım.
Mantıklı geliyorsa bırakalım abi.
He, mantıklı geliyor. Bırakalım abi. Yusuf salıyoruz.
Sağ ol abi.
Yani fazla balık yok gibi çünkü. Kimse balık salacağını düşünmüyorum.
Ha, evet.
Kimsenin balık salacağını düşünmüyorum.
Salonunu ben yapayım o zaman.
Tamam. Gel. Hayvan başka bir balık tarafından da yaralanmış yani.
Bence kayaya aldı Yusuf. İlk başta o yüzden takıldı zannetti.
Sanmıyorum ama.
Balık direkt kayaya aldı, Yusuf çekince geldi. Bir de bak üst çeneye oturmuş ya. Salarken videoyu onu söyle.
Sen videoyu kapat. Salıyoruz. Salım videosunu çekersin ama.